Bir sorun daha olacak diyor. Ruhların cinsiyeti var mıdır? Olmaz olur mu? Allah-u Teala Adem babamızı yarattı. Ruhumdan üfleyince secde edin dedi. Sonra onun nefsinin sükûnu için şeyi yarattı. Hava, Hazreti Havva anamızı yarattı. Yani ilk e, insan fabrikasını kurdu. Şimdi şöyle düşün. Erkeğin karakterleri ayrıdır. Kadının karakterleri ayrıdır. Erkek idareci vasfı, idareci hükmetmek, efendim e, etrafını toplamak ve onlara, insanlara yardım etmek, gücüyle bir şeyler yapmak. Kadın da birisine sığınmak, onun idaresi altına girmek, kendisini efendim e, en güzel şekilde e, kocasına hizmet etmekle Allah-u Teala'nın e, vermiş olduğu e, kadına duyguları yerine getirmek. Kadının duygusu ayrıdır, erkeğin duygusu ayrıdır. Allah-u Teala ayeti kerimesinde kadınlardan hakim olmaz diyor. Niye kadından hakim olmaz? Annelik duygusu var diyor. Bak, kadın bedenen dişi değil, ruhen dişi, ruhen yaratılmış. Nasıl ki cenin ana karnında dişi ve erkek olarak belliyse ona da dişi ruh yahut erkek ruh geliyor, giriyor. Efendim, e, bu durumda e, Allah-u Teala yaratmış olduğu dişilerle erkekleri efendim e, dişi ve erkek olarak yaratıyor ruhları ve en güzel şekilde insan fabrikasını kuruyor. İnsan fabrikasını dişi ve erkekle duyguları ayrı ayrı veriyor. Ve bu durumda ne diyor? Saliha kadınlar itaatkardır diyor. Saliha kadınlar. Başka bir ayet-i kerimede ne diyor? Erkekler kadınlar üzerinde idareci ve hakimdir diyor. <laughs> Erkeğin duygusu ayrı, kadının duygusu ayrı. Eğer dişi olarak yaratılmamış olsaydı, hepsi erkek olup da erkek olarak yaratılmış olsaydı, ruhen diyorum erkek olarak yaratılmış olsaydı, ahdi nispetinde kadın kılığına girseydi, yani kadın olsaydı, o zaman tamamen ortalık karışırdı. Çünkü kadına kadın duygularını, erkeğe erkek duygularını aşılıyor Allah-u Teala. E bu durumda ahdi nispetinde kişi arzu ve isteği nispetinde ne istiyorsa Allah-u Teala ona ver. Ben erkek giderim ama yani sen beni böyle erkek olarak yarattın. Ben homo olacağım. E ol. Efendim ben efendim e, şunu yapacağım, bunu yapacağım. E, yap. İraden sende.
İrade. Ve Allah-u Teala ayetlere diyor ki siz hemcinslerinizle beraber müşaverede bulunmayın. Mesela Lut kavminin helak olduğu gibi. Efendim, Allah'ın emirleri var. E sen nefsani duygularla Allah'ın emrine dışarıya çıkarsan Allah da seni helak eder. Lut kavmi gibi yahut da cezanı verir. Yaratılışta erkek ve dişi ayrı ayrı yaratılmıştır. Evet. Ruhların cinsiyeti yok ise, ruhların cinsiyeti olmamış olsaydı erkek ve dişi nereden meydana çıkacak? Efendim, çünkü e, bir tohum kabul et, tohum, buğday tohumu, tarlaya ekiyorsun, buğday çıkıyor. Efendim, arpayı ekiyorsun, arpa çıkıyor. E, ruhlar da evvelde, efendime söyleyeyim, e, her birisi frekanslı ruhlar. Parmak uçlarımızdaki bu e, şeyler, sinyaller, parmak izleri, parmak izleri. Bizim biz bilmediğimiz bu parmak izleri milyarlarca insan geliyor dünyaya, gidiyor milyarlarca. Parmak izleri birbirini tutmuyor. Bak şu kadarcık parmağın ucunda, şöyle bir yerde. Şimdi bu durumda demek ki frekanslar, ben öyle diyorum, bunlar bir frekans, ruhla bedenin buluşması için bir frekans. Efendim, ee, bu durumda insan bu frekansla yaratılmışsa, frekansla, ahiret aleminde ne diyor? Yer başka bir yer, gökte başka bir yer olduğu zaman, dünyada dümdüz ortaya getirildiği zaman İsrafil'e yan çizmek yok diyor. Orada erkekse erkek, dişi ise dişi çıkıyor. Yaratılıyor. Dünyada ne e, durumdaysa orada da aynı durumda yaratılıyor. Bu parmak uçlarındaki sinyallerle ruhlar beraber buluşuyorlar. Bunlar neyi işaret ediyor? Ben telefonla falancı kişiyi arıyorum. Onun numarasını çevirdiğim zaman o sinyalle beraber konuşuyorum. İşte bedenle de ruhun bu şekilde milyarlarca insan içerisinde buluşması. Yoksa sen ey falancı sen buraya gel, sen bu kim, bununla buluş falan diye bir şey yok. Onlar birbirlerini bulacaklar ve Allah-u Teala ayet-i kerimesinde siz bir sürücüyle huzuruma geldiğiniz zaman diyor. Ruhla beden yan yana yürüyecekler. Bazı kendini bilmeyenler de ruh diyor bedene gelecek diyor. Yani çiftleşecek. Bazı kendini bilmeyenler de efendim kadınla erkek karşılıklı geldiği zaman diyor. Ayetlerden bir haber insanlar. Ruhların cinsiyeti yok ise eğer ahitleşmeleri nasıl oldu? <laughs> Ki dünyada dişi veya erkek bir bedene, bir bedende gör, gönderildi. Allah razı olsun diyor. Hepsi ayrı ayrı, hepsi ayrı ayrı yaratıldı. Hepsi ayrı ayrı programlandı. Dişiye dişi hasletleri, erkeğe erkek hasletleri verildi. Evet. Kısacası o.